Merhabalar, iki sekiz Ağustos haftasına hoş geldiniz. Ağustos ayına girmiş bulunmaktayız. Gerçekten yaz hızlı bir şekilde sanki bitmeye doğru gidiyor. Ee, ve yaz aylarının sonuna da yaklaşmış bulunmaktayız. Bakalım Ağustos ayının ilk haftasında bizleri neler bekleyecek? Aynı zamanda Ağustos ayı burç yorumlarını geçtiğimiz günlerde sizlerle paylaştım. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Zaten birkaç önceki videoda da burçları rahatlıkla buluyor olacaksınız. Bu arada kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya uzun zamandır takip ediyor ancak henüz abone değilseniz desteklemek adına, motivasyon adına desteklerseniz, abone olursanız, zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız beni çok memnun edersiniz. Ben de daha çok motive olmuş olurum. Şimdi hemen bu haftanın gündemine bakalım. iki Ağustos tarihinde bizim e, kadersel eş, yasal eşi gösteren asteroidimiz Juno düz seyrine başlıyor olacak. Juno'nun aslında karmik enerjisi çok yoğundur. Yani bizim haritalarımızda, özellikle kadın haritalarında eş potansiyelini gösteren en önemli asteroidlerden birisidir. Ancak Juno retro olduğu zaman bu karmik temanın çok yoğun bir şekilde hissedildiğini görüyoruz. Yani bir karma e, yaratma durumu söz konusu oluyor. Bilhassa ilişkilerle alakalı veyahut bir karmayı çözme durumu. Dolayısıyla bu Juno'nun genel olarak retro sürecinde geçtiğimiz aylarda ilişkilerle alakalı, belki evliliğinizle alakalı, belki flörtünüzle alakalı, belki de ortaklığınızla alakalı bir takım karmik süreçlerden geçmiş, bu alanlarda sınanmış olabilirsiniz. Ama artık Juno'nun düz seyrine geçmesiyle beraber bu enerji daha rahatlayacak. E, bu karmayı tamamladıysak, almamız gereken dersleri aldıysak yolumuza daha sakin bir şekilde devam ediyor, edebiliyor olacağız. Juno bu arada sekiz derece Yay burcunda düz seyrine başlayacak. Bilhassa değişken burçların bu etkileşimden nasibini alacağını görebiliyoruz. iki Ağustos'ta aynı zamanda Güneş-Satürn karşıtlığı meydana geliyor. Güneş Aslan burcunda, Satürn Kova burcunda. Bu karşıtlık bilhassa kimliğimizle, benliğimizle, kendimizi dışa vurumumuzla alakalı bir blokaj içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Yani ben kendi potansiyelimi, kendi kimliğimi tam olarak dışarıya vurabiliyor muyum? Ee, hangi alanlarda blokajlarla karşı karşıyayım? Belki bu anlamda e, otorite konumundaki kişilerden gelebilecek e, baskılar, sorumluluklar, e, devletle alakalı, ebeveynlerle alakalı, patronlarla alakalı bazı e, engellemeler veya gecikmeler de ön plana çıkabilir. Güneş aynı zamanda bizim kişiliğimizi, odaklandığımız konuyu, parladığımız alanı da sembolize etmiş olduğu için Satürn'ün buradaki karşıtlığı, evet biz kendimizi ifade etmeye, parlamaya çalışırken ki Güneş Aslan Burcu'nda zaten yönetici konumdadır. Bu konumdayken bizler Satürn'ün karşıdan dur bakalım, önce şunu hallet, önce bunu yap veya şu şekilde sorumlulukların var, kendini tam olarak ortaya koyamazsın, e, insanlar ne der, toplum ne der gibi e, iç ses şeklinde konuşmalar yapabilir.
Özellikle eril figürlerle alakalı da bir takım sıkıntılar, bazı engellenmeler de yaşatabileceğini gösterebiliriz. Yani biraz kendi enerjimizi ortaya koyarken çok fazla aktif bir şekilde bunu yapamayabiliriz ve kısıtlanmış, daralmış, bunalmış hissedebiliriz bu etkileşimle beraber. Evet, yine iki Ağustos'ta Merkür-Kiron üçgeni var. Merkür Aslan Burcu'nda, Kiron Koç Burcu'nda bulunacak. Bu durum özellikle iletişimle, e, mental sağlığımızla alakalı blokajların, e, yaraların şifalanması adına çok güzel bir şekilde çalışacak bir etkileşim. Kendimi ifade edemiyorum, insanlar beni anlamıyor, akıl sağlığımı yitirecek gibiyim, çok fazla düşünüyorum, çok fazla zihin çalıştırıyorum dediğiniz konularla alakalı artık Şiron'un buradaki e, yarayı tam olarak size göstererek iyileştirmeniz için gerekli doneleri de sunacağını görüyoruz. Yani evet, böyle bir sıkıntın var. Belki bir iletişim problemi yaşıyorsun. Belki yakın çevrene kendini aktaramıyorsun veya sen karşı tarafı anlayamıyorsun. Ama bunu iyileştirebilirsin. Şu koşullarda, şu şartlarda bunu iyileştirmem mümkün gibi bir e, ilham, bir bakış açısı kazandırıyor açıkçası. üç Ağustos tarihinde Merkür Uranüs karesi meydana geliyor. Bu durum özellikle iletişimde e, ani cümlelerin sarf edilebileceğini, teknolojiyle, elektrikle alakalı sıkıntıların yaşanabileceğini, verilerin kaybolabileceğini veya verilerin e, gizliliğiyle alakalı sıkıntılar yaşanabileceğini gösteren bir etkileşim. Aynı zamanda düşünmeden konuşmak, e, rest çekmek veya karşı tarafa yönelik e, kırıcı cümleler sarf etmekle alakalı da biraz sert çalışabilir bu etkileşim. Ama aynı zamanda üç Ağustos tarihinde Venüs-Uranüs üçgenine baktığımız zaman da sürpriz ilişkiler, hızlı başlayan ilişkiler, uzak mesafe ilişkileri, belki de sosyal medya üzerinden başlayan ilişkilerle alakalı gündemleri gösteriyor ve para piyasalarıyla alakalı da e, pozitif ve hızlı gelişmelerin meydana gelebileceğini göstermekte. dört Ağustos tarihine geldiğimizde Güneş-Kiron üçgeni var. Güneş-Kiron üçgeni ile beraber özellikle hafta başlangıcında bahsetmiş olduğum bu Güneş-Satürn karşıtlığıyla gelen baskılanmışlık, bir şekilde sınırlandırılmışlık hissinin aslında aşılabileceğini gösteriyor bize. Kendi potansiyelimizi göstermek, kendimizi parlatmak, ideallerimize, hedeflerimize odaklandığımız konulara ulaşmak için iyileşmelerin artık başlayacağını, bunun için belki gerekli insanlarla tanışacağınız, gerekli yöntemlerle karşılaşabileceğinizi gösteren bir etkileşimdir bu Güneş-Kiron etkileşimi.
altı Ağustos tarihinde Güneş-Uranüs karesiyle beraber özellikle kendimizi ortaya koyabilmek, kendilik kavramını ortaya çıkarabilmek adına radikal kararlar alabileceğimizi görüyoruz. Yani ben buyum, bunu istiyorum, bundan özgürleşiyorum, bunu artık eyvallah etmiyorum, bunu artık hayatımda istemiyorum veya şöyle çılgınca bir adım atıyorum diyebileceğimiz bir kırılma noktasına getirebilecek bir etkileşim açıkçası. Kare açılar biraz bizi zorlar. Ama kare açılar aynı zamanda değişimi de tetikleyen etkileşimlerdir. Dolayısıyla bu değişimle beraber, bu kırılmayla beraber o özgürleşmenin getirmiş olduğu mutluluk aynı zamanda hayatımızda sahip olduğumuz başka şeyleri de kaybetmemize sebebiyet verebilecektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Güneş'in, Uranüs'ün çok aktif bir şekilde etkili olduğu bir hafta. Dolayısıyla bazı kırılmalar var, e, ani ve şok edici gelişmeler var. Aynı zamanda kendimizi ortaya koyabilmek adına bazı konulardan fedakarlık etmemizi gerektiren ve bazı şeylerden de vazgeçmemizin gerekli olduğu bir hafta içerisinde olacağız. Yani Aslan Burcu temalarının, Boğa Burcu temalarının e, ve Koç Burcu temalarının yoğun olduğu bir hafta içerisinden geçeceğiz. Ve haftanın son günü sekiz Ağustos tarihinde tüm bunlara ek olarak bir yeni ayımız var. Aslan Burcu'nun on altı derecesinde meydana gelecek bu yeni ay. Bu yeni ayın açılarını ben bir sonraki videoda sizlere detaylı bir şekilde aktarmayı planlıyorum. Dolayısıyla çok fazla burada detaya girmeyeceğim. E, Merak edenler o video içerisinde özellikle ilk kısımda bahsetmiş olduğum yeni ayın açılarını ve detaylarını e, öğrenebilirler. Ancak buradaki bu yeni ay enerjisiyle beraber şunu söyleyebilirim ki haftanın başlangıcından itibaren Aslan Burcu temaları, Güneş ve kimlikle alakalı temaların artık bu yeni ay enerjisiyle beraber aktif olmaya başladığını görüyoruz. Yani ne kadar sert bir etkileşim içerisinde olursak olalım, ne kadar kırılma ve bazı şeylerden vazgeçme sürecinde olursak olalım, aslında bu Aslan yeni ayı kendimizi parlatmak, ortaya koymak, kimliğimizi keşfetmekle alakalı bir sınavın mücadelesini gösteriyor. Zaten yeni aylar taze enerjilerdir, yeni başlangıçlardır, yeni hedef ve adımlardır. Dolayısıyla Aslan yeni ayı ile beraber özellikle iyi olduğumuz alanları parlatacağımız, belki de bizi geride tutan toksik ilişkilerden kurtulmak için ilk adımlar atacağımız bir yeni ay olacağı benziyor. Birçok kişinin hayatına heyecan verici gelişmeler dahil olabilir. Bu bir aşk olabilir, bir çocuk haberi olabilir, bir proje olabilir. Yaratımla, yaratıcılıkla, sanatla ve potansiyelini ortaya koymakla alakalı güzel yeni başlangıçların meydana geleceği bir yeni ay olacak. Bu Aslan Burcu'nda meydana gelen yeni ay. Evet, haftanın gündemi bu şekildeydi. Şimdi bakalım on iki burcu neler bekliyor? Hemen yükselen koç burçlarıyla başlayacağım. Kısa kısa böyle püf noktaları vereceğim bir paylaşım olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğen, beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben hemen Koç burcuyla başlıyorum.
Merhaba sevgili Koç burçları. Bu hafta özellikle hayatınızda yeni heyecanlar, yeni projeler sizi ayaklandıracak, sizi harekete geçirecek, o çocuksu keyfi yaşatacak gelişmeler gelebilir gibi gözüküyor. Ama tabii siz bunları yaşarken aynı zamanda maddi anlamda bir takım blokajlarla veya kamusal statünüzle alakalı bazı engellemelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle kariyer hayatınızla alakalı yeni bir projeye girmek, kafanızda uzun zamandır tasarladığınız ve planladığınız bir planı hayata koymakla alakalı bir gündeminiz varsa bakın bakalım bütçeniz bununla alakalı yeterli mi? E, ne kadar risk alıyorsunuz ve karşılığında ne sunuyorsunuz? Yani bir orantılılık söz konusu mu? Gerçi ben bunu söylemiş olsam bile birçoğunuz büyük ihtimalle bu hafta e, bunu göz ardı edeceksiniz. Çünkü risk alma eğiliminiz, şansınıza ve talihinize güvenme eğiliminiz çok yüksek. Bunu da aslında kendini ortaya koyma mücadelesi olarak adlandırdığınız için her türlü riski göze alarak kendinize güvenseniz de güvenmeseniz de sanki yeni bir yola giriyorsunuz. Çünkü burada kendi heyecanınızı, o çocuksu enerjinizi yeniden kazanmak gibi bir ihtimal söz konusu. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Bu hafta çok göz önündesiniz, ön plandasınız ve aykırılıklarınızla insanların dikkatini çekeceksiniz gibi gözüküyor. Özellikle ev, yuva, aile yaşantınızla alakalı yeni başlangıçlar söz konusu. Birçok boğa burcu ani bir kararla evlilik teklifinde bulunabilir, evlilik kararı alabilir. Birçokları belki ayrılık kararı gerçekleştirebilir. Bunun yanı sıra taşınma, yer değiştirme, aileyle bağları kesme, bir birey olarak kendini ortaya koyabilmekle alakalı bir savaşın, mücadelenin içerisinde olacağınızı görüyoruz. Bu süreçte özellikle bilinçaltınızdaki bazı yargılarla yüzleşip bunları şifalandırmaya başlayacağınız ve bundan sonra aslında hangi düşüncelerin size ait olduğunu, hangi düşüncelerin bir aktarımdan ibaret olduğunu keşfediyor olacaksınız. Ve sizden beklenmeyen çıkışlarda bulunabilirsiniz bu hafta itibariyle sevgili boğa burçları. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Bu hafta özellikle iletişim trafiğinin çok yoğun olacağı, zihninizin çok aktif olacağı, aynı zamanda bir takım ilhamlarla, sezgilerle ve rüyalarla mesajlar alacağınız bir hafta söz konusu. Bu süreçte e, uzaklardan, yurt dışından, farklı yerlerden haberler bekliyorsanız bunlarla alakalı gelişmeler ortaya çıkabilir. Aynı zamanda yakın çevreniz, etrafınızdaki insanlar, belki kardeşleriniz veya sık görüştüğünüz insanların hayatında yaşanacak güzel gelişmeler olabileceği gibi yeni anlaşmalar ve sözleşmeler alanında da e, oldukça aktif olacağınızı görüyoruz. Zihninizi e, çok fazla sorgulayacağınız, düşünce yapınızı çok fazla sorgulayacağınız, kendinizi ifade etmek ve iletişim kurmakla alakalı eksikleri ve handikapları belirleyeceğiniz bir haftadan geçiyor olacaksınız. Güzel ve keyifli bir hafta olmasını dilerim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili yengeç burçları. Bu hafta parasal konular gündeminizde sevgili yengeçler. Özellikle kariyer gelirleriyle alakalı beklenmedik çıkışlar, beklenmedik hamleler söz konusu olabilir. Birçoğunuz belki bu süreçte aniden işe girmeye veya aniden işinden ayrılmaya karar verebilir gibi gözüküyor. Harcamalara biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Aşırı özgüvenle lüks harcamalara meyilli olabilirsiniz bu hafta itibariyle. Aynı zamanda kendi değerinizi sorguluyorsunuz. Ben neyi hak ediyorum? Hak ettiğim pozisyonda mıyım? Kendi değerimi tam olarak gerçekleştirebiliyor muyum? Veya ben kendime değer veriyor muyum? Bu soruların cevabını bulmaya başlayacağınız bir gündem var. Aynı zamanda sosyal ortamlarda yeni ve sıra dışı insanlarla karşılaşabilir ve onlarla dostluk kurabilirsiniz. Ve kendinizle alakalı bir takım şeyleri fark etmenizi sağlayabilir bu insanlarla tanışmanız sevgili yengeçler. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları. Bu hafta sizin haftanız sevgili aslanlar. Senede bir defa bu kadar çok parladığınız, bu kadar çok göz önünde olduğunuz, dikkat çektiğiniz bir süreç yaşıyor olacaksınız. Aynı zamanda Uranüs'ün haritanızın tepesinden sizi e, değişime, e, marjinalliğe ve biraz çılgınlığa zorladığını görüyoruz. Yani toplumdaki duruşunuzu, toplumdaki yerinizi çok fazla önemsemeden ne istiyorsanız, nasıl kendinizi ifade etmek istiyorsanız bu şekilde ifade edeceğiniz, bu şekilde insanların gözünün önüne çıkacağınız gelişmeler yaşanabilir hayatınızda. Çok radikal kararlar alabilirsiniz hayatınızın önemli kritik noktalarıyla alakalı, gerek evliliğiniz, gerek kariyeriniz, gerek statünüzle alakalı çok radikal kırılma noktaları yaşayabileceğiniz bir hafta içerisinden geçebilirsiniz sevgili aslan burçları. Güzel, keyifli, sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başak Burçları. Bu hafta biraz kendi içinize döndüğünüz, içsel muhasebeyi çok sağlam şekilde yaptığınız, aynı zamanda hayattaki yaşam amacınızı ve anlam arayışınızı değerlendirmeye başladığınız bir hafta olacak. Yurt dışı bağlantılı konuları ve gündemleri olan Başak Burçları varsa bu gelişmelerle alakalı yeni haberler kapıda olabilir bu hafta itibariyle. Bununla beraber yeni ve farklı kültürden insanlarla tanışabileceğiniz, yeni bakış açılarını keşfedebileceğiniz, insanların fikirlerine değer vereceğiniz ve kendi yolunuzu bu şekilde tayin etmeye çalışacağınız bir haftadan geçiyor olacaksınız. Kendinize yeni bir yaşam amacı belirliyorsunuz, bir felsefe ediniyorsunuz. Bol bol okuma yapmak, araştırma yapmak adına oldukça uygun bir haftadan geçiyor olacaksınız. Keyifli, huzurlu, sağlıklı bir hafta dilerim sizlere. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Bu hafta özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, yeni umutlarınız ve hayallerinizle alakalı başlangıçlar haftasında olacaksınız. Girdiğiniz yeni çevreler, tanıştığınız yeni insanlar sizi yeni umutlara, yeni hayallere sevk edebilir. Aynı zamanda İnsanların sizi destekleyeceği, yalnız olmadığınızı hissedeceğiniz ve bununla beraber paylaşmanın ne kadar önemli olduğunun farkına varacağınız bir hafta olacak gibi gözüküyor. Birçoklarınız için kariyer gelirlerinde artışlar, ekstra kazançlar, prim, nafaka alacak gibi konular da gündeme gelebilir. Hesapta olmayan borçların da gündeme gelmemesi adına bütçeyi bu hafta biraz dengeli tutmanız yerinde olacaktır. Umarım güzel, keyifli, sağlıklı bir hafta bekler sizleri. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili akrep burçları. Bu hafta özellikle geleceğinizle alakalı kritik kararlar sürecindesiniz. Ee, önemli adımlar atabilirsiniz. Kariyeriniz, mesleğiniz, toplum önündeki duruşunuzla alakalı veya birçoğunuz için ebeveynleriniz, patronlarınız, resmi kurumlarla alakalı da gündemler ön plana çıkabilir gibi gözüküyor. Birçoklarınız bu süreçte belki evliliğiyle alakalı önemli kararlar alabilir. Evlilik adımı atmak, ayrılık kararı almak, ilişkiyi farklı bir boyuta taşımak veya dönüştürmek namına e, radikal çıkışlarda bulunabilirsiniz sevgili akrep burçları. Umarım güzel, sağlıklı, keyifli bir hafta bekliyordur sizleri. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yay burçları. Bu hafta özellikle seyahatler, yeni kültürler, yeni insanlar, yeni bakış açıları keşfetmek adına oldukça önemli bir hafta olacak sizler için. Bununla beraber iş hayatınızla alakalı yeni gelişmeler, sürpriz durumlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bağışıklık sisteminize de biraz dikkat etmeniz gerekiyor açıkçası bu hafta itibariyle. Çok gezmekten, çok dolaşmaktan belki biraz sağlığınızı ihmal edebilirsiniz. Aynı zamanda iş arkadaşlarınız, yeni tanıştığınız insanlarla alakalı da bazı yeni fikirler e, oluşacak kafanızda. Yani mevcut işinizden mutlu musunuz? Bu şekilde devam etmek istiyor musunuz? Ekibinizle mutlu musunuz? Gibi soruları sorduracak yeni tanışmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Oğlak burçları. Bu hafta özellikle daha çok derinleşmek isteyeceğiniz, insanlarla paylaşım içerisinde olmak isteyeceğiniz bir hafta olacak. Aynı zamanda parasal gündemler, ortaklaşa gelir ve giderlerle alakalı da bir takım gündemlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Belki eşinizin veya ailenizin maddi durumu sizi biraz meşgul edebilir bu hafta itibariyle. Bunun yanı sıra beşinci ev ve sekizinci ev temalarına baktığımız zaman hayatınıza yeni aşkların, sürpriz aşkların, çok derin, çok tutkulu bağlantıların girebilme potansiyelini de görüyoruz. Burada paylaşımın, derinleşmenin çok önemli olacağı bir hafta olacak. Birden hayatınıza giren insanla gerçekten hiç beklemediğiniz yoğunluk ve çekimi hissedebilirsiniz sevgili oğlaklar. Umarım güzel, sağlıklı, keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili kova burçları. Bu hafta ilişkilerle alakalı, özellikle evliliğiniz ve ortaklığınızla alakalı yeni gündemler ön plana çıkabilir. Bu süreçte bilhassa aile yaşantınız, eviniz, yuvanız, konfor alanınızla alakalı sürpriz değişimler söz konusu olabilecek gibi gözüküyor. Yine burada birçok kova burcu için evlilik temalarının, ev ve yuva temalarının ön plana çıkacağı, bunun yanı sıra aile büyükleri ve aileyle alakalı durumların yine gündeminizde olacağı, belki evinizde ufak tefek değişimler yapmaya başlayacağınız bir süreç sizi bekliyor olacak sevgili kova burçları. Aynı zamanda biraz daha bakış açınızı ve iletişim şeklinizi değiştirerek bu tarz konulara, evliliğe ve yuvaya karşı bakış açınızı onarmaya başlayabilirsiniz. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balık burçları. Bu hafta özellikle gündelik yaşantınız, iş hayatınız, sağlığınızla alakalı meşguliyetleriniz var. Gerçekten temponuz çok yoğun olabilir. Yapılması gereken işler had safhaya ulaşmış olabilir. Bu gündemlerle sizler uğraşırken aynı zamanda yeni haberler gelecek gibi sanki size. Belki iş teklifleri, belki yeni anlaşmalar ve sözleşmeler veyahut mevcut işinizi bölüşebileceğiniz, sorumluluklarınızı paylaşabileceğiniz, çevrenizde size yardım etmeye istekli insanların varlığını keşfedebileceğiniz bir hafta olabilir. Aynı zamanda sürpriz haberler, sürpriz teklifler, belki bir araç alımı satımı, belki çıkılacak bir seyahat veya yeni bir fikirle alakalı da gündemleriniz var. Özellikle iş hayatınızla alakalı bu fikirleri çalıştırabilirsiniz gibi gözüküyor. Umarım güzel, sağlıklı, keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, haftanın gündemi bu şekildeydi. Umarım çok güzel bir hafta olur sizler adına. Haftalık etkileşimleri yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Neler yaşıyorsunuz bu hafta itibariyle ve geçtiğimiz haftalarda. Aynı zamanda yine sorularınızı, kişisel olmayan sorularınızı aşağıda yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda zil tuşuna basarak bildirimleri de açmayı unutmayınız ki yeni gelen videolardan anında haberdar olun. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.